Allah'ın huzurunda devamlı vahye mazhar olan yüce peygamberimiz eğer hata yapsa, zelle yapsa Allah tarafından zaman zaman ikaz edildiği gibi ikaz edilir. Edilmiyorsa Allah tarafından onaylanmış, tecviz edilmiş ve tasdik edilmiş demektir. Yani bir hususta Peygamberimiz bir emir verdi. Allah da onun mukabilinde şu emir uygun değil diye bir vahiy göndermediyse o aynen ayet gibidir. Yoksa işte bir zamanlar uğraştılar, hadisleri taan ettiler, hadisleri yaraladılar, yaralamaya hala çalışıyorlar. Hatta bir tanesinden duydum. Hikayeten söylemek caiz mi değil mi bilmiyorum ama söyleyeyim ki hakikati anlayın. İmam-ı Buhari bırakın o sahtekarı demiş. Bu sıradan bir adam der da veya imansızım <laughs> diyen adam bunu der ama öyle değil ki ya bu. Ben zirvedeyim diyor, ben alimim diyor ya. Ben diyor öyle müştehitler hum rical ve nahnu rical diyor ya. Onlar adamsa ben de adamım, ben de yaparım. İçtihat diyen insan, senin içtihadın bu işte. Sen neyle içtihad yapacaksın? İmam Buhari Hazretleri'nin bütün hadislerini reddedersen, Müslim'i reddedersen, Nesai'yi reddedersen, içtihadı neyle yapacaksın? Ha, Kur'an ayetlerine de geldiği zaman tarihsel diyeceksin, reddedeceksin yani. Sade o mu? Tabii bunu niye yapıyorlar? Bizde Karadeniz'de gürgen ağaçları olur, büyük ağaçlar. Bunları kesebilmek için evvela etrafındaki küçük fidanları keseriz ki balta kolay kullanılsın. Şimdi bu hadisler varken Kur'an'ı saptıramayacaklarını bildiklerinden böyle yaptılar. Hatta bizim talebelik zamanımızda bundan 50 sene kadar önce telfik-i mezahip diye başladı bu iş. Mezhepleri telfik. Çok mücadele. O mücadele yapanlar halen sağdır. Daha sonra geldik geldik telfik-i edyana geldik. Dinlerin telfiki. Diyalog o işte. <laughs> Dinleri birleştirmek. Telfik nedir? Mezhepleri birleştirmek. Bu da telfik-i edyan. Dinleri birleştirmek. Yani Cenab-ı Allah Celle Celaluhu dinleri birleştirse kendisi birleştiremiyor muydu? Niye ahir zaman Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i gönderdi, ona ayrı Kur'an gönderdi? Yani bu Allah'ın la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi, Allah'ın önüne, Resulullah'ın önüne geçmeyin. Bunlar geçiyorlar Allah'ın